Fenerbahçe'nin Topuk Yaylası kampında yaşananları muhabir arkadaşımız Ahmet Selim Kul takip etti. Kampı, ilk etap çalışmalarını başından sonuna ve onun derlemiş olduğu haberi de hep birlikte izledik. Şimdi Ahmet Selim Kul'a soralım hemen. Biz izledik ama transferde yaşanan gelişmeler ne ve özellikle Vitor Pereira hangi bölgelere transfer istiyor diyerek başlayayım ben. Sonrasında devam edelim tabii.
Tabii ki haberimizde de kamp raporunu detaylıca anlattık. Yani tabii ki en önemli nokta sakatlık olmaması. Sezon başı kamplarında ön plana çıkan konu bu. Bu açıdan pozitif bir durum vardı. Tabii çok kalabalık. Bu yüzden de Fenerbahçe'de transfer gündeminde şu anda gidecek oyuncular çok daha önemli bir yer kaplıyor. Çünkü en az 6-7 yabancının takımdan gönderilmesi gerekiyor ki genç oyuncular var, farklı isimler var. Fenerbahçe'nin yapacağı transferler de olduğu için çok ciddi bir elden çıkarma operasyonu gerekiyor. Bu yüzden de gelecek oyunculara ayrılan mesai şu anda çok fazla değil. Gidecek oyunculara ayrılan mesai daha fazla yer kaplıyor Fenerbahçe'de bu işi yönetenlerin günlük rutinlerinde. Tabii Vitor Pereira'nın bizim öğrenebildiğimiz kadarıyla talep ettiği transfer sayısı 2. Bu mevkilerden bir tanesi de kesin olarak forvet. Yanlış bilgi vermeyelim. İkinci bölge hakkında %100 net bilgiye sahip değilim. Kanat bölgesi olduğu yönünde bazı bilgiler edindim ama farklı bir bölgede olabilir ama iki isim istemiş ve bunun dışında da tabii ki bazı bölgelerde eğer şartlar izin verirse kalitenin arttırılmasına yönelik adımlar atılabileceği yönünde bir rapor vermiş. Yani çok fazla transfer istemedi Fenerbahçe. Zaten Vitor Pereira 3-4-3 oynadı ilk hazırlık maçında. Yani üçlü savunma ağırlıklı gideceğini söyleyebiliriz sezonda da. Tabii ki Fenerbahçe'nin taktiği bu olacak demek doğru değil. Zaten çok fazla değişken oluyor artık günümüz futbolunda sayılar bir yere kadar önemli. Bu rakamlar bir yere kadar önemli. Bu yüzden de hani beklenen mevkilerden bazılarına transfer olmayabilir. Mesela bek konusunda. Yani evet, Gökhan Gönül'le sözleşme yenilenmedi ama burada Nazım Sangare var ve Fenerbahçe üçlü savunma oynayacağı için hani illa bir direkt sağ bek yedeği olması gibi bir durum, bir planlama söz konusu değil. Orada hani Fenerbahçe dörtlü ender oynayacağı için oraya atılan adımlarda işte Ozan'ın, farklı oyuncuların sağ bekte oynayabilmesi planlama için yeterli gözüküyor. Ya Fenerbahçe maksimum 3-4 transfer yapacak gibi gözüküyor. Bunlardan 1-2 tanesi Vitor Pereira'nın isteği doğrultusunda Raporu doğrultusunda olacak. Bir iki tanesi de dediğim gibi genç veya kaliteyi arttırmaya yönelik bir bölgede daha iyi bir seçenek yaratabilmeye yönelik adımlar olacak. Çok fazla henüz isimler yok açıkçası gündemde ama Paulinho ismi Brezilya basını tarafından sürekli Fenerbahçe ile anlaştı, anlaşmak üzere haftaya İstanbul'a gidiyor şeklinde konuşuluyor. Bu konuyla ilgili tabii araştırma yaptığımızda şunu söyleyebilirim ki 32 yaşındaki oyuncunun hani Fenerbahçe ile anlaştı, anlaşacak, eli kullandı, zaten böyle bir durum söz konusu değil. Beklentileri de yüksek, ülkesine gitmesine biraz daha fazla ihtimal verildiği yönünde bilgiler edindim ama biraz buradaki haberleri kullanıyorlar gibi. Brezilya basından burayla ilgili çok haber çıkmasının sebebi biraz da bunların kullanılıyor olması gibi gözüküyor. Fenerbahçe oyuncuyu takip ediyor. Fenerbahçe sadece Paulinho'yu değil, bonservisi elinde olan, serbest oyuncu statüsünde olan neredeyse kalburüstü tüm oyuncuları takip ediyor zaten. Bu oyuncularla ilgili durumu sorguluyor. Yeri geldi mi girişimlerde bulunuyor ama Paulinho'nun hem şartları yüksek, talepleri yüksek. O bölgede de Fenerbahçe'nin acil bir ihtiyacı yok. Tam tersine o bölgeden satılmasını beklediğimiz oyuncular var orta saha bölgesinden. Yani Brezilya basının yazdığı gibi bir durum olmadığından bahsedebiliriz Paulinho konusunda. Bunun dışında forvet transferinde Fenerbahçe'nin tabii şu anda Samatta, Serdar Dursun, Adem'i gibi orada forvette isimleri var. Tabii ki Adem'i, Samatta düşünülen isimler değil ama yani bu oyuncular sonuçta Fenerbahçe'nin sözleşmeli oyuncusu ve elden çıkarılması gerekiyor. Yani bir şekilde bir yöntem bulunarak bu oyuncularla yollarının ayrılması hedefleniyor. Bu yüzden de forvet konusunda Fenerbahçe'nin acelesi olmadığı için Vedat gibi, Sörloth gibi isimlerde gelişmeleri takip ediyor, bekliyor. Takımlarının mesela Vedat zaten Fenerbahçe'ye dönmek istiyor. Fenerbahçe de Vedat'ı istiyor ama daha önce çok söylemiştik bunu yayınlarda. Kulüp buna sıcak bakmıyor. Transfer sürecinin kamplar ilerledikçe, bu oyuncular hakkında net kararlar verildikçe şu anda belki gönderilmeyi düşünülmüyor ama kamp döneminin sonucunda teknik direktörlerin verdiği rapora göre bu ayrılışlara, kiralamalara onay verilecek. Fenerbahçe'de bu yüzden acele etmiyor forvet transferinde ama orada Samatta'nın yerine farklı bir isim göreceğiz gibi gözüküyor. İkinci mevkide dediğim gibi Fenerbahçe'nin şu anda bir sol kanadı yok. Sol açıkta direkt yani Perotti orada düşünüyordu. Perotti ile yollar ayrılacak. Her ne kadar Perotti hala hani kalmak istediğini gösterir adımlar atsa da bir şekilde yolların ayrılması planlanıyor. Yani benim beklentim bir forvet, bir sol açık transferi, bir iki tane de fırsata göre, şartlara göre kaliteyi arttıracak isimler. Fenerbahçe transfer gündemini bu şekilde anlatabiliriz. Şu anda durum bu.
Evet, hemen Ahmet Selim Kul'a sorularımız da olacak tabii. Özellikle Güvenç Hocam'ın bir sorusu var Ahmet Selim. Hatta bir değil iki sorusu var.
Buyurun hocam.
Özellikle biri zannediyorum ki üçlü savunmayla ilgili mi?
Evet, üçlü savunma oynarsa bu Dirar'ı düşünüyor mu? Çok merak ediyorum. Dirar'a bakış açısı nasıl hocanın?
Hocam biz onu sürekli dillen hani konuşuyoruz ama şu anda bir net adım görmedik. Dirar'ın sakatlığı çok hani net bir sakatlığı yok. Hani ama hala kadroya dahil edilmedi. Bu yüzden ben çok fazla düşünüldüğünü düşünmüyorum ama bence bu durum değişebilir. Çünkü ne olursa olsun bir yıllık daha sözleşmesi var. Ciddi bir maaş da ödeniyor ve bundan dolayı da istenilen şartlarda gönderilemeyeceği noktaya gelirse bu iş bence Dirar düşünülecek. Ama şu anda öyle bir durumdan bahsedemeyiz hocam. Halbuki sağ tarafta bence Nazım mesela hazırlık maçında ortadaki dörtlünün sağında oynadı. Öyle düşündüğümüzde Dirar fiziksel durumu ki şunu söyleyeyim, ben daha ince gördüm eski halinden. Hani böyle salmış bir görüntüden ziyade. Şu anda öyle bir durumdan bahsedemeyiz ama bence ileride bu durum gündeme gelebilir.
Peki sakatlığı çok mu önemli yoksa şimdi bu 3-4-3 gibi oynadılar, tamam mı?
Evet.
Şimdi orada o sağ tarafta oynayacak adam bana göre Dirar. Yani gidiyor geliyor. Daha evvel Fenerbahçe'de sağ önde oynadı. Yani İsla arkada 4-3 oynarken sağ önde de oynadı.
Evet.
Ya bana göre ideal bir adam ama işte sakatlığı ne? Hiç sakatlık yok dedim biraz evvel. Nasıl bir...
Sakatlık, Kulüp Brugge'den kalan bir sakatlığı vardı hocam ama bu kadar ciddi bir durumda değil. Şu an yani sahaya çıkıyor, koşu yapıyor, bireysel çalışmalar yapıyor. Biraz o kadronun dışında kalmışlıkla sakatlık birleşmiş gibi bir durum söz konusu. Ama bu kararlar biliyorsunuz yani hızlı bir şekilde alıyor. Bir bakmışız ilk etap şimdi bayramda bir izin olacak. Ondan sonra ikinci etap Slovenya etabının olduğu kamp çalışması başlayacak. Ben de böyle bir karar olabileceğini düşünüyorum. Ya bir anda Dirar'ı takımın içerisinde görebiliriz ama şu anda çok öyle bir durumdan bahsedemeyiz hocam.
Yani takımla çalışmıyor anladığım kadarıyla.
Ben bir şeyler sorabilir miyim?
Yok, hep ayrı çalışıyor, ayrı koşu yapıyor.
Anladım. Evet.
Evet.
Peki Mesut'un durumu ne? Şey olarak ne görüyorsun yani? Tempo şu bu falan. Yani o geçen seneki böyle şey hali var mı? Böyle bitki mi hali vardı geçen sene.
Evet hocam. Ya şimdi yine geçtiğimiz yıldan anlatmaya başlayalım bence.
Bu sene nasıl? Diri mi?
İlk geldiğinde o ilk maçları hepimizin malumu.
Evet.
Hani yeteneği kalitesi ayrı, sahada hani fiziksel olarak çok güçsüz gözüküyordu.
Evet.
Sonra sakatlıktan sonra özel çalışmalarla geldi. İzleyiciler de takip etmiştir. O ilk dönemine göre daha diri gözüküyordu sahada. Şimdi Samandıra'dan itibaren, şimdi bunlar aslında normal tabii dünya futbolunda ama biz ülkemizde farklı durumlar görüyoruz. Hani Mesut çok önemli bir yıldız olmasına rağmen Samandıra'da o ilk yardımcı antrenörler yönetiminde yapılan çalışmalarda dahil idmanın bir dakikasını kaçırmadan bütün idmanlara katıldı.
Biz Çikzerede maçında da Mesut'un ortaya koyduğu performansı iyi bulduk. Çok şans yarattı, kendi pozisyona girdi, çok dolaştı ki Vitor Pereira maçı yüksek bir yerden takip ediyordu. Ya belki de en çok olumlu bravo şeklinde hani teknik direktörlerin kenardan destekleri olur ya, belki de en çok Mesut'a bu ifadeyi kullandı. Çünkü Mesut gerçekten sahada hem çok fazla yerde yer aldı hem de çok fazla şans yarattı. Ama yine de ben bir iki maç daha net yorum yapabilmek için beklememiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü rakip zayıftı. Şimdi Fenerbahçe Udinese ile oynayacak, daha zorlu bir rakip. Yani daha iyi bir görüntüsü var Mesut'un ama yine de o maç sert bir maç temposunda görmek gerekiyor hocam. Antrenman kaçırmadı. Diri gözüküyor, daha dinç gözüküyor. İlk maçta iyi işler de yaptı ama yine de maçları beklemekte fayda var bence.
Peki şöyle bir şey daha sorayım son. Bir test yapıldı mı takımın performansı ile ilgili? Testler yapıldı mı veya yapılacak mı? Çünkü orada da görürsün yani kim ne kadar koşar, ne kadar diri, maçta ne yapacağı, yani tempo olarak, koşu mesafesi olarak böyle testler var.
Evet hocam.
Bir sürü testler var. Bunlar yapılacak mı?
Evet hocam.
Hiç sordun mu veya yapıldı mı?
Yapılıyordur hocam.
Şöyle söyleyelim, Vitor Pereira 2015-2016 sezonunda bu testleri hiçbir şekilde yaptırmamıştı. Hatta bu konu çok tartışılmıştı. Hatta Vitor Pereira'nın ikinci sezonunda o yolların ayrılma döneminde yönetim yolları ayırmak istiyordu. Vitor Pereira gitmek istemiyordu. O dönemde Vitor Pereira'nın takımı yönetiyor olsa dahi yönetim hem laktak hem de yoyo testi yaptırmıştı Vitor Pereira'nın onayı dışında. Hatta bu ayrılması için baskı unsuru olarak değerlendirilmişti. Vitor Pereira değişmiş bu 5 yıllık sezonda. Bu konulara bakışı biraz değişmiş. Yoyo testi yaptı Fenerbahçe, dayanıklılık testi. Sonuçları henüz bize gelmedi. Hani biz henüz ulaşamadık sonuçlarına. Daha zaten çıkalı da çok olmamıştır. Ama bir yoyo testi yapıldı. Tabii burada hangi futbolcu iyi durumda çıktı, hangi futbolcu kötü durumda çıktı? Kötüleri genelde söylemiyorlar ama iyileri 1-2 gün içerisinde biz öğrenip izleyicilerimize hocam size de paylaşırız. Ama o test yapıldı.
Yalnız test yaparken sizi herhalde orada sokmadılar herhalde,
Yoyo.
Tabii.
değil mi? Orada belli olur zaten kimin ne olduğu. Biliyorsun.
Hocam biz bir bölümü izleyebildik. İki grup halinde yapıldı. İlk grubun bir bölümünü izleyebildik. O da şimdi yoyo testinde koşu o bir komutla artıyor vesaire çeşitli.
Evet. Bir arkada kalanlar belli oluyor yani. Kim kaldı onu merak ediyorum yani.
Evet ama işte biz o tam yoruldukları anı izleyemedik. İlk bölümü izleyebildik hocam.
O kısım görülmemiş hocam.
Evet.
Hemen Levent abinin de soruları olacak.
Tabii.
Şimdi
Ahmet Selim.
Buyur Levent abi.
merhaba Ahmet Selim. Bir şey soracağım. Bu kadro Slovenya kampına giderken azaltılacak mı? Bu bir.
İkinci sorum yabancılardan bazılarıyla yollar ayrılacak dedin.
Evet.
Bu yabancıların sayısı belli mi? Ayrıca Pereira'nın, hoca Pereira'nın yeni santrfor Serdar'la ilgili bir yorumu var mı? Düşünceleri nelerdir? Ve de senin de görüşün nedir yani?
Tabii ki
Ahmet, hemen bu soruları cevaplamadan 2 dakikamız var reklama. Toparlayamazsan saat başında da devam edebiliriz ama 2 dakikalık bir süremiz var.
hemen söyleyeyim. Serdar Dursun konusunda Vitor Pereira oynattı, fena oynamadı. Ama bence Serdar Dursun birinci forvet gibi düşünülmeyecek. Daha çok ikinci forvet gibi düşünülecek. Fena işler yapmadı. Çalışkan bir kere. Çalışkan bir forvet. Ama dediğim gibi daha güçlü rakipler karşısında görmek gerekiyor. Ama futbola bakış açısı, futbol bilgisi iyi. Onu söyleyebiliriz. İç donanım iyi. Dışarıya bakacağız. Gönderilecek yabancılar Zanka, Lemos, bunun dışında tabii Ademi ile kesinlikle yollar ayrılacak. Dirar'la yollar ayrılacak. Perotti ile yollar ayrılacak. 5 isim yaptı. Zayt konusu net değil. Çok fazla kadro planlanmasında düşünülmüyor. Ama istenilen teklifler de gelmedi. Ama Zayt'sa da yolların ayrılması planlanıyor. Bunun dışında Tisserand belirsiz. Böyle belirsiz bir iki isim de var. Bunu da söyleyelim. Slovenya'ya giderken ben mutlaka kadronun dışında bu saydığım isimlerden veya bir iki genç isim daha dahil edip birilerinin dışarıda kalacağını düşünüyorum. Ama henüz bunun kararı da verilmedi çünkü 22'sinde başlayacak. Daha var o sürece. Ben ikinci kamp döneminde bazı futbolcuların dışarıda kalacağını düşünüyorum Levent abi.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz Ahmet Selim aktardıkların için Fenerbahçe'ye dair
Teşekkür ederiz.
Gerçekten güzel bilgiler verdin.
aklımızdaki evet tüm
Evet.